Evet arkadaşlar, iPhone 12 Pro Max kutu açılışında birlikteyiz. Şöyle kargodan, şu kargo poşetinden çıkardığımız zaman şu şekilde geliyor. Arkasında bir seri numarası var. Biz onu check etmeye çalıştık lakin önce bir cihazı açmamız gerektiği söylendi. Şimdi biz cihazı açmaya başlıyoruz. Evet.
Evet, buraya kadar bir saniye. Ha, bir de buradan varmış, pardon.
Aynen. Ali arkadaşımız yardımcı olacak bize.
İkinci Apple cihazım.
Paketlenmesi fena değildi bir.
Birincisinden çok memnun kaldım. Apple gerçekten bu işi yapıyor.
Evet, kutuyu açtığımız zaman hemen cihazımız şöyle.
İçerisinden tahmin ediyorum sadece bir şarj kablosu çıkacak. Kulaklık falan yok. Adaptör de yok. Sadece bir kulaklık çıkıyor. Şey, kulaklık diyorum, sadece bir şarj.
Şu anda bir tane şarj cihazımız var.
Evet.
Kutunun altında bir şey var mı?
Kutunun altına bakalım. Yok, zaten bu sabit.
İçi boş geliyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz şekilde. Telefonu da bir gösterelim. Üstü hemen korumalı bir şey yapıştırmışlar. Evet. Cihazımız. Arkasını da bir çevirelim. Evet. Gayet iyi.
Bu kadar.
Hayırlı olsun diyelim. Bir açalım bakalım.
Teşekkür ederiz. Bakalım.
Dediğim gibi arkadaşlar, biz aradık seri numarası için. Önce bir cihazı açın dediler. Siz de gene de bir deneyin.
Cihaz açılmıyor. Şunu şöyle yaparsak power buradaymış.
Tamam. Hemen.
Sanıyorum şarj olmadığı için o.
Gösterebilir misin tam orayı? Evet, power'ı oradan açacağız. Gördüğünüz üzere cihaz açılıyor.
Heh, açıldı.
Zaten elmayı gördüğünüz zaman rahatlatabilirsiniz. Yani rahatlayabilirsiniz. <laughs> Hemen kurulum yapılacak tabii telefona öncelikle.
Ağırlığı falan gerçekten
Ağırlığı nasıl? Elde böyle rahatlık hissi veriyor mu?
yani telefon bu artık bir telefon değil yani, ağırlığından anlayabiliyorsun, başka bir şey yani. Ne? Normal telefon gibi.
Ekranı çevirelim şöyle. Evet arkadaşlar, bekliyoruz hala yüklenmesini.
Almanca olarak başlayacak. Yok, bütün dilleri söylüyor, pardon. Bonjour, Fransızca. Merhaba. Ha, biz herhalde bunu böyle kaydırmamız gerekiyor. Artık kurulum kısmına geldik.
Evet. Az çevirelim ekranı Ali.
Türkçe seçtik. Türkiye'ye devam ettik.
Türkiye'yi seçtik, evet. Az böyle getirsene ışık. Heh, öyle.
Fiyatını kaç almıştın sen bunun?
19.000.
19.000 liraya aldık.
Normalde Apple Store'larda 20.000 TL.
Evet.
Apple Store'lardan aldığın zaman tek avantajın ilk 2 hafta içerisinde koşulsuz şartsız ben bunun rengini beğenmedim deyip iade edebiliyorsun veya değiştirebiliyorsun.
O da önemli bir avantaj.
Evet. Şimdi geri kalan kısımlarını artık ben ince ayar yapacağım. 50 ayarlı falan kısımlarına geldik.
Evet arkadaşlar, bundan sonrası bildiğiniz gibi hani ileri ileri diyerek işte saat ayarı, tarih ayarı vesaire muhtemelen onlar vardır.
Cihaz bu şekilde.
Kutu açılışımız bu şekilde. Aldığınız zaman bu şekilde gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.